Kronstadt'ın başkenti olmaya devam ediyor. Biz de göreve geldiğimiz günden beri eser ve hizmet siyasetiyle bu aziz şehre alı kardeşlerimize layık olmak için gece gündüz çalışıyoruz. Üretimin, istihdamın ve ihracatın artırılması, şehrin dengeli bir şekilde kalkınması için tüm imkanlarımızı seferber etmiş durumdayız hem Konya'mıza hem de bölgeye ekonomik, ticari, tarımsal olarak katkı yapacak proje, yatırım ve hizmetlerimize her gün bir yenisini ekliyoruz. Doğu-batı ve kuzey-güney istikametindeki ulaşım ağlarının adeta kavşak noktası olan Konya'nın kara, demir ve hava yolu ulaşımının geliştirilmesi temel önceliklerimizden biridir. Şu rakama özellikle dikkatinizi çekiyorum. Bugüne kadar ulaştırma alanında Konya'ya güncel rakamla 146,7 milyar liralık kamu yatırımı yaptık. Şehrimizi kuzeyde Ankara ve Eskişehir'e, batıda Isparta, Afyonkarahisar ve oradan İzmir'e, doğuda Aksaray, Niğde ve oradan Kayseri'ye, güneyde ise Antalya, Karaman ve Mersin'e bölünmüş yollarla bağladık. Ülkemizin en yüksek ayaklı ve en uzun dengeli konsol köprüsü olan Eğiste Hadimi Viyadüğü'nü inşa ederek Konya'nın Akdeniz ve İç Anadolu bölgesine kesintisiz, konforlu ve güvenli ulaşımını temin ettik. Şurası da çok önemlidir. Konya'mızın 2002 yılında 167 kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu 22 yıl içinde tam 1286 kilometreye çıkardık. Bütünlü sıcak karışım kaplamalı yol ağı ise 97 kilometreden 1296 kilometreye yükseldi. Yollarımızı daha güvenli, daha modern bir yapıya kavuşturduk. Konya-Ankara yolunu, Konya-Akşehir-Afyonkarahisar yolunu, Konya-Aksaray yolunu, Konya-Karaman yolunu, Konya-Belören-Hadim yolunu şehrimizin istifadesine sunduk. Konya'yı Akdeniz'e en kestirme yoldan bağlayan 5 kilometre uzunluğundaki Demir Kapı Tüneli'ni hizmete açtık. Alacabel Tüneli ve bağlantı yolları ile Akşehir Yunak Yolu, Taşkent Balcılar Yolu, Ereğli Halkapınar İvriz Yolu ve Seydişehir Bozkır Yolu gibi 11 ayrı karayolu projemizin çalışmaları ise devam ediyor. İnşallah bu projeleri de yakın zamanda nihayete erdirecek ve Konyalı kardeşlerimizle birlikte bölgenin tüm şehirlerinin emrine vereceğiz. Kıymetli kardeşlerim, Konya'mızın şehir içi ve şehirler arası ulaşımdaki merkezi konumunu güçlendirecek tarım, ticaret ve sanayi birikimini çok daha üst seviyelere taşıyacak karayolu yatırımlarımızı sürdürüyoruz. İlk kısmı 22, ikinci kısmı 46, üçüncü kısmı ise 54 kilometre olmak üzere toplam 122 kilometre uzunluğundaki Konya Çevre Yolu şehrimize kazandırdığımız en önemli yatırımların başında geliyor. Proje ile Konya'nın transit trafik yükünü çevre yoluna aktaracak, şehir içinde kalan Eski çevre yolundaki trafik yoğunluğunu azaltacağız. Ülkemizin turizm ve ticaret merkezlerine hızlı ve güvenli trafik akışını sağlayacak Konya'mızın ulaşım imkanlarını çeşitlendirmiş olacağız. Böylelikle şehrimizin ekonomik, sosyal ve ticari gelişimine de kayda değer katkılar yapacağız. Projemizin birinci kısmını 2020 yılında tamamlayarak trafiği açmıştık. Bugün ise ikinci kısmın Afyon Karaysar ve Aksaray aksındaki 30 kilometrelik kesimini ulaşımı açıyor, hizmete sunuyoruz. Üç adet köprü, 3 adet köprülü kavşak, 1 adet viyadük, 18 adet alt geçit ve 57 adet menfezin yer aldığı bu kesime tam 44 bin adet fidan diktik. İkinci kısmın geriye kalan 16 kilometrelik bölümü yani Aksaray Adana Aksa arasındaki 16 kilometrelik kesiminde çalışmalar devam ediyor. İnşallah yakın zamanda onu da tamamlıyoruz. Bugün hizmete verdiğimiz Afyon Karahisar, Aksaray, Aksa arasındaki 30 kilometrelik kesim ile mevcut yol üzerinden 40 kilometre kat edilerek sağlanan ulaşımı 10 kilometre kısaltmış oluyoruz. Aynı şekilde seyahat süresini 49 dakikadan 17 dakikaya düşürüyoruz. Böylece zamandan 4,6 milyar lira, akaryakıttan 1,4 milyar lira olmak üzere yıllık toplam 6 milyar lira tasarruf edeceğiz. çevreye zararlı karbon emisyonunu tam 81400 ton azaltıyoruz. Çevre yolunun Konya'mız, bölgemiz ve ülkemiz için şimdiden hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ulaştırma Bakanlığımızı, Karayolları Genel Müdürlüğümüzü ve yüklenici firmamızı tebrik ediyoruz. İşçilerimizden mimar ve mühendislerimize kadar projede görev alan her bir kardeşimizin emeklerine sağlık diyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Efendim bizler de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitapları için teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz ve zaltı devletlerini bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz gün adısına öncesinde diye takdimimiz sonrasında da Konya çevre yolu ikinci kesim açılış törenimiz için efendim şimdi gün adısına hediyelerini takdim etmek üzere bir kez daha Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz Buyursunlar lütfen Efendim bu eserimiz Altat Ahmet Tepelere ait Sen Yola Çık Yol Sana Görünür diye yazıyor. Bu eserimiz Sayın Cumhurbaşkanımıza Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız tarafından takdim ediliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız şimdi Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanımız Konya Çevre Yol 2. Kesim Açılış Törenimizi kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecek olup ülkemizin ve milletimizin hizmetine sunacaklardır. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere öncesinde Doğa için Konya İl Müftümüz Sayın Ali Ögev hocamızı, sayın bakanlarımızı, sayın genel başkan yardımcılarımızı, sayın Konya milletvekillerimizi, sayın Konya valimizi, sayın AK Parti Konya İl Başkanımızı, sayın Milliyetçi Hareket Partisi Konya İl Başkanımızı, sayın Karayolları Genel Müdürümüzü ve yüklenici firmamızı alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Amin. Ağzı bıllahi min Şeytan Rjeem. Bismillahi r-Rahman r-Rahim. Alhamdulillahi Rabbi alemin Ve salat ve selam ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ajamain. Allahumma barik lana fi Rjeb ve Şaban ve bellona Ramazan ya Rabbi al-Alemin. Ya Rabbi ne olursun bizleri zatına layık kul ile, habibine layık ümmet ile ya Rabbi. Senin rızan için çalışmalarımızda başarılar lütfeyle Allah'ım. Bugün açılışını yaptığımız bu eseri bizim lehimize şahit eyle ya Rabbi. Durmak yok yola devam diyerek başladığımız bütün işlerde ecdadımızın tüm eserlerine yeni eserler, seferlerine yeni seferler, zaferlerine yeni zaferler katmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Rızana muvafık bir hayatla ahiret yolculuğumuzu kolay eyle ya Rabbi. sırat müstakimden doğru yoldan bizleri ayırma Allah'ım. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. وبحرمة سيد المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Hazır <laughs> <vin> ميز <ماصر> <m enfant> <k> Hazır değiller. Hazır değiller kuzum. Hazır mıyız? Ha, şöyle. Böyle dev yatırımlar olacak, sesiniz çıkmayacak. Ya Allah! Bismillah. makaslar bugünün anısına hatıra olarak kordelayı kesenlerde kalacak. Efendim böylelikle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Konya Çevre Yolu 2. Kesim açılış törenini kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş olup ülkemizin milletimizin hizmetine sunmuşlardır. Bu eserin Konya'mıza, ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu Allah'tan niyaz ediyoruz. Ve böylelikle ilimizi, şehrimizi teşrifleriyle programımızı katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyor. Ve Sayın Cumhurbaşkanımıza saygılarımızla ve kuvvetli alkışlarımızla uğurluyoruz.